Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rosie ile konuşuyoruz. Rosie merhaba. Evet arkadaşlar, ilk neye benzettiniz? Çok merak ediyorum. Ben Rosie'de çizmiştim, böyle oldum. Benim yeni kalemlerim geldi. Dedim ki hmm, şey alacağım dedim. Ama sticker yerine kalem aldım. Kalemler çok güzel. Böyle biliyorsunuz artık popüler oldu kalemler. Yani bilmiyorum ne yapalım. Videolarıma like atın. Ee, biliyorsunuz bir yüz bin abonede gözümü göstereceğim. O kadar çok değil duyar gibiyim. Ee, çünkü o zaman kadar vaktim var. Hem o zaman büyümüş oluyorum. Anneme söyleyeceğim o zaman. Bir adım gelme. Anne ben video çekiyorum diyeceğim. Öyle yani. Hmm. Arkadaşlar böyle yapıştırıcıyla kapladım, görünmüyor. Onu çıkartıyorum, çok eğlenceli oluyor. Şöyle. Neyse arkadaşlar, bay bay. Yarınki videom ne olsun? Buluşma var yarın. on sekiz otuzda. Zaten açıklamada yazıyor adım, bana istek atın. Bay bay. Yarın buluşma var.